Bambu Studio veya Creality Print'te duvarlara desen verme yöntemi. Merhaba arkadaşlar, Bambu Studio veya Creality Print'te düz duvarlara kolayca şekil ve desen verebilirsiniz. Adımlar: bir. Google Chrome'u açın. iki. Black and White Pattern yazın ve beğendiğiniz bir deseni masa üstüne indirin. üç. Ardından Convert Online sitesine girip görseli S V G formatına çevirin ve kaydedin. dört. Bambu Studio'da bir küp veya duvar modeli oluşturun. beş. Küp ekle, S V G ekle kısmından dönüştürdüğünüz dosyayı ekleyin. Artık duvarlarınızı istediğiniz gibi özelleştirebilir, harika desenler oluşturabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.